Nurul yetmiş kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Subnautica oynayacağız ve Subnautica'nın bilmem kaçıncı bölümüyle karşınızdayım. Bayağı bir videosunu çektik arkadaşlar. Nereden bakarsanız bir on bölüm olmuştur. Şöyle tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama ondan önce arkadaşlar bir saniye geliyorum. İşim çıktı.
Welcome aboard, Captain.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burası neresi lan? Biz nerede kalmışız oğlum en son? En son arkadaşlar Degasi, olası Degasi yaşam alanına gidecektik. Ya da yok. Nereye gittik lan biz? Bu ne? on ikinci yaşam kalası. Buraya gittik mi biz? İlk önce buraya gidelim arkadaşlar. Ve hatırlamıyorum, yaklaşık bir aydır falan oynamadığım için oyunun sesini biraz kısacağım. Çok açmışım abi, bu nedir ya? En son biz Aurora'ya mı gitmiştik? Aurora'ya gittik ya. Ben gittiğimizi hatırlıyorum. Gitmişizdir abi Aurora'ya. Evet. on ikinci yaşam kalası için bir yol alıyoruz. Daha önceden zannedersem gitmemişiz.
Oo, burası mantar biyomu filan. Buralar biraz sıkıntılı. Evet. Buralar biraz sıkıntılı hocam. Reaper Meeper çıkmazsa iyidir ha. Orası neresi lan? Aa, Bulb Zone'a geldik.
Seek fluid intake immediately.
Bulb Zone muydu bunun adı? Neydi lan bu biyomun ismi? Bulb Zone muydu? Susamışız. Suyumuz varmış. İyi yine.
Vital signs stabilizing.
Yemeğimiz de varmış. Evet, Bulb Zone burası. Yani ampul biyomu. Şöyle şunları taradık mı bu arada?
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Kocaman lamba çalısı. Ampul işte.
Passing two hundred meters.
Ha lamba ha ampul.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Ne diyor la bu? Ne guri, guri miydi guris mi bir şeyler diyor abi, anlamıyorum. İngilizcem o kadar iyi değil. Kaçıncı yaşam konusu bu? Geldik. Evet, buraya hiç daha önceden gelmemişiz arkadaşlar. Abo. Uzak durun la benden. Değişik değişik yaratıklar var burada arkadaşlar. Ben birazcık tırsmaya başladım bile. Şunu bir alalım, neymiş bu? İtme silahı.
Detecting volcanic activity blueprint and several unusual electromagnetic signatures in the region.
Evet.
Exercise caution while diving deep.
Yeni bir P D A daha aldık.
Integrating new P D A data. Integrating new P D A data.
Oğlum Seamot nerede lan bizim? Ha, buradaymış. Çok karanlık abi, aşırı karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor. Işıkları aç abi. Evimize geri dönelim abi. Şurada da bir tane gemi enkazı. Enkazı ne ya? Enkazı gibi bir şey vardı. Enkazı. Enkazı gibi bir şey var arkadaşlar. Oraya doğru gidelim. Şunu taradık mı biz? Şşt, bir dakika dur. Sakin. Nereye kaçıyorsun sen öyle? Taramışız galiba. Ha yok. Taramadık mı ya biz bunu? Taradık mı? Anlamadım ki. Sıradan lamba çalısı. Bunu da tarayalım. Haritayı kapat abi. Tekrar gir Seamot'a. Şurada bir tane gemi enkazı vardı. Ha şuradaymış. Bakalım burada neler varmış neler. Nereye park edelim? Ön tarafa park edelim ya. Burada hiçbir şey yok gibi.
Buraya park ediyorum abi. Burada bir şey yok sanki.
Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Şunu bir kıralım. Kurşun çıktı. Okey. Aha burada bir şey var. Ne bu? Ne aldık lan biz? Tarama odası parçası. Hoş. Hoştu la. Evet. Sürekli telsiz, telsizimize yeni bildirimler geliyor. Buraya girebiliyoruz ya biz. Abo burası bayağı bir değişik mekanmış. Yalnız oksijenimiz bitiyor abi. Hızlı hızlı. Lan oksijen bitiyor.
thirty seconds.
Abi oksijeni yenilememiz gerekiyor. Dur tekrar gireceğiz buraya. Bir saniye, nerede bizim Seamoth abi? Şuradaymış. Şşt, alo Seamoth'umu rahat bırak ha. Akıllı ol lan. Budur. Ee, girişi neredeydi buranın abi? Heh, burası. Geldik. Bıçağımızı çekelim abi, sonra içeri girelim. Hatta tarama şeyini alalım. Cihazını. Evet, bir şeyler bırakmamız gerekiyormuş. Titanyum, defol git. Senin işim yok. Arı, arındırılmış su. Evet. Arındırılmış suyumuzu aldık. Burada neler varmış? Burada bir şey yok gibi. Aynen öyle. Burada bir şey yok. Anladığım kadarıyla. Aşağı inelim bakalım. Oğlum burası neymiş ya böyle? Ben nereye girdim abi? Anlamadım ki. Anlamsız bir yer.
Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Çık abi buradan ya. Ben burayı anlayamadım nasıl bir yer olduğunu. Çık çık çık. Neredeydi bizim mekan? Çıkış neredeydi? Lan oğlum boğulacağız.
thirty seconds.
Oğlum boğulacağız lan.
Oxygen.
Oğlum boğulacağız, boğulun. Boğulacağız arkadaşlar.
New blueprint acquired.
Abi çıkışı bulamadım ki. Çıkışı bulamadım arkadaşlar. Öldük.
Abi çıkışı bulamadık, iyi mi ya? Çıkışı bulamayınca boğulduk hemen. Hiç iyi olmadı. Evet. Bu bölümde arkadaşlar boğularak geçti. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Abi ya. Boğularak öldük. Evet, ay havuzumuzda tekrar spawn olduk. Bizim geliştirme istasyonunu yapmamız lazım. Bilgisayar işlemcisi ve elmas. Zaten o kadar zor değilmiş. Nerede bizim bu? bin metre ötede. Oba abi bayağı uzak ya. Bu niye böyle lan? Heh, güzel. Terbiyesizlik yapma. Seamoth yalnız bayağı uzakta kalmış. Ben Aurora'ya girdim diye hatırlıyorum. Çünkü sudan geçiş yapabiliyorum. Bir önceki, aynen. Bir önceki bölümde Aurora'ya girmiştik. Bu bölümde de olası Degasi yaşam alanına tekrar gitmeyi düşünüyorum. Abi buraları kesemiyorum ne yazık ki, kusura bakmayın. Çünkü nasıl kesildiğini bilmiyorum. Yalnız bayağı uzaktaymış ya abi.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
beş yüz metre var daha ya. Ve yukarı çıkmaya tekrar üşeniyorum. iki yüz metre derinde çünkü tekrar inmekle uğraşamam. Hadi lan hızlı biraz. yüz metrenin üstüne çıkalım bari o zaman. Ki oksijenimiz biraz daha yavaş azalsın.
thirty seconds.
üç yüz metre diyor. Hadi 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 hadi. Evet, daha sona gelmek üzereyiz.
Oxygen.
Yetişemedik galiba. Öldük. Öldük. Yine öldük abi ya. Kafayı yiyeceğim. Aa, çıldırıyorum arkadaşlar. Çıldırıyorum ya şu anda. Vallahi billahi çıldırıyorum şu anda. Yine öldüm abi ya. Çıldırıyorum şu anda. Samimi söylüyorum, çıldırıyorum.
Bu sefer çok derinden gitmeyeceğim abi. Belki yetişiriz. Evet, yetişemiyoruz. Abi çok kötü oldu ya. İki, iki kere birden öldük ya. Gümüş cevheri. Alamıyoruz. Teamod'a bir gideydik artık, yeter ya. Vallahi billahi. Teamod'a gitseydik çok iyi olacaktı. Arkadaşlar zannedersem bu video kırk dakika falan olacak. Kusura bakmayın. Buralara geçebilirsiniz. Çünkü nasıl kesilir bilmiyorum. PlayStation'dan izliyorum çünkü. Yetişiriz, her türlü yetişiriz. Her türlü.
Passing one hundred meters.
Her türlü yetişiriz oğlum.
Oxygen efficiency decreased.
Yetişmeme ihtimalimiz yok. İki yüz in hatta şuradan. İn abi, in in in.
Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Bak Team'ı yine kaybettim ya. Hı.
Welcome aboard, Captain.
Welcome to go, Captain. Buralar biraz değişikmiş ya. Ben buraları beğenmedim. Team'ımızı geliştirmeden önce arkadaşlar bu bölümde galiba şey yapmamız gerekecek. Elmas kasmamız gerekecek. Elmas ihtiyacımız var. Ama elması nereden bulacağız? En büyük soru o. Elmas buralarda yok gibi. Mantar biyomunda elmas yok. Kil taşı bulmamız lazım. Kil taşı.
Evet, bir yere vurdum. Burası neresi ki? Oo, Crash Zone'muş burası ya. Crash Zone. Ben burayı sevmiyorum. Tehlikeli bir yol. Bir anda karşımıza Reaper çıkıyormuş. Hiç, hem de hiç hoş olmaz. Hiç ama hiç hoş olmaz abi. Buradan gitmemiz gerekiyor. Bir sonraki bölümde olası Degasi yaşam alanına gireceğiz. beş yüz metre derinlikte. Umarım oraya gireceğiz. Şu anda elmas kasmamız gerekiyor. Elmas için ise kil taşı gerekiyor. Kil taşı için ise yine bizim şu Jelly's Mushroom Cave, yani saydam sualtı mağarasına girmemiz gerekiyor. Orası da biraz derin. Hatta şimdi giriyorum direkt. Yardırıyorum. Lafı fazla uzatmadan. Şurada bir yerdeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, geldik sayılır. beş yüz metre olunca karşımıza e, Grassy bilmem ne biyomu çıkacak. Kırmızılı biyom. Çıktı. Şurada hemen aşağıda. E, çıkmamış daha, pardon. Evet, şimdi çıktı. Şimdi çıktı. Kıymetli kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Evet, buradan aşağı iniyorum direkt. Yine vurdum bir yerlere. Evet, olası Degasi yaşam alanının e, burada biraz daha yüksekte, yani üç yüz metre gibi bir yükseklikte olan mağarasına geldik. Kil taşı olsun.
Passing two hundred meters.
Ama elmas çıkması önemli.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Çok güzel, çok güzel. Sevindirdin beni oyun bak şimdi. Şimdi bu mağaradan çıkalım abi. Tek denemede çıkardığım için çok mutluyum. Bu mağaradan çıkalım arkadaşlar. Bir an önce çıkalım. Burası biraz tehlikeli. Ne gerekiyordu abi?
Bilgisayar işlemcisi heh, buradaymış. Altın, mercan diski örneği, bakır tel. Bir de titanyum. Tamam, titanyum kolay. Titanyum basit. Titanyumu hallettik bile. Evet, bizim evimiz nerede abi? Şurada. Yaşam alanımıza doğru gidelim. Ama şu şeylerden almak istiyorum. Gelin buraya. Envanterimiz dolu diyor ya. Bunları bir yere asmam gerekiyor benim. Mercan diski örneği de var burada. Süper abi. Gerçi mercan diski örneği her yerde var neredeyse ya. Bolca mevcut. Evet, yaşam alanımıza geldik. Şunu bir şarj edelim şurada. E, Ayabuzunda bir şarj ola dursun. Biz de işlerimizi halledelim. Evet, şimdi bayağı bir hasar yedi.
Welcome aboard, Captain.
Bayağı hasar yedi hem de. Tamir edelim. yüzde beş kalmış ya şarjı. Uyuyalım, sabah olsun, yine akşam olmuş.
Welcome aboard, Captain.
On the boat, captain. Gerçi bize gelmiş bildirim yine. Şunu bir dinleyelim.
This is Alterra H Q. This may be our only communications window. We can't send a rescue ship all the way out there, so Aurora, you're just gonna have to meet us halfway. We've uploaded blueprints to the ship's computer.
We're doing a sandwich run. You in?
Uh, yeah, give me a second. Black box data shows the high-security terminal in the captain's quarters is still functional.
Anlatalım abi.
The...
Becky's leaving like in five minutes.
All right, uh, tell Becky I'll just take the, the regular.
Regular.
Yeah, she'll know what I mean. The code should be...
And if she doesn't?
Just tell her the regular, dude. The code...
Okay, but if I say regular, she's like, what's the regular? I can come all the way back up here.
The code should be two six seven nine. The regular's just a ham and cheese.
Okay, would you just say ham and cheese?
Ham and cheese.
Okay.
Bilgisayar işlemcisi gerekiyor. Ve altın.
Şimdi mercan diski örneği nerede bulabiliriz? Kayalık arazilerde. Gerçi zaten oyundaki neredeyse birçok kısım kayalıktan oluşuyor. Evet, bulduk. Bulduk arkadaşlar. Bakır tel ve altın gerekiyor. Altın biraz sıkıntılı ya. Ve bakır tel yaparız da al, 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 konuşamadım. Altın sıkıntılı. Güç yüzde bir. E, bitti. Bitti. Evet, şarjı yüzde yüz olmuş.
All systems online.
Evet arkadaşlar, şarjı bitti kolun, o yüzden bir süreliğine konuşamadım. Bakalım buralarda <clears throat> kum taşı bulabilecek miyiz? Kum taşı çok önemli şu anda. Bizim açımızdan. Bizim için daha doğrusu, açımızdan ne? Evet, kum taşı yok abi. on numara. Ne olur. Lütfen altın, lütfen altın, lütfen altın. Uuu, keşke başka bir şey ya. Ve şu kırmızılı sülüklerden tekrar geldi bak yine buraya ya. Yürü gidin abi. Şu araç geliştirme konsolu diyorum ya bak. Araç geliştirme istasyonu muydu? Neydi bunun adı? Neyse boş verin ya. Araç geliştirme cihazını yapalım be. Ondan sonra bölümümüzü bitirelim. Bir sonraki bölümde Key modu derinlik modu takacağız ve Key modla beraber şu olası degatik yaşam alanına gideceğiz ve ondan sonraki bölümde ise su bangisi üreteceğiz. Bilgisayar işlemcimizi yapalım. Artık yeter. Yapalım artık şu aleti. Bakır tel ve araç geliştirme konsolumuz hayırlı uğurlu olsun vatana, millete. Nasıl yapılıyordu bu? Lan? Abi bu nasıl yapılıyordu? Araç geliştirme konsolu. Nasıl yapılıyordu bu?
Araç geliştirme çalışması. Her neyse işte ismi. Ee, anladım. Anladım. Anladım arkadaşlar. Nerede bizim eşyamız? Lan. Ha, buradaymış. Buldum. Buldum.
Calorie intake recommended.
Bunu yapacağız. Su arıtma makinesi. Aura jel ve bakır tel. Burada değil. Evet. Burada. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle şuraya kuruyorum. Ve geliştirme istasyonumuz hayırlı uğurlu olsun vatanı millete. Evet, buradan diğer geliştirmelere ulaşabiliyoruz rahatlıkla. Güçlendirilmiş cam. Güçlü çelik külçesi, iki manyetit. Sen manyak mısın lan manyetit? Ee, ben bunu video dışında hallederim arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
PlayStation.